Arkadaşlar bakın biz Musab'a ne aldık bugün? Voleybol filesi, basketbol filesiyle kale aldık. Evet, atalım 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 atalım. Aa, düştü. Hadi gel. Top at topu ayağına gel. Sen at. Oo, girdi, aferin. Hemen hemen bunu vuralım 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 vuralım. Çık çık çık. Aa, ben vuracağım, ben vuracağım. Tamam, ben buna vurayım. Oo! Hayır, bunu futbol için kullan. Sen, sen bununla vur. Ben de onu futbol için kullanalım. Hayır, o çok büyük. Hmm, Musab topu getir, topu getir, küçük topu getir. Nerede küçük top? Küçük top nerede? Nerede küçük top? Gol! Topu getir, topu getir. Musab, Musab ne kadar büyük. Çıkaramadım mı? Bir daha vuralım, bir daha vuralım, bir daha vuralım. Hadi sen de vur, vur. Vur buradan gel. Gel buradan vur gel. Gel buradan vur vur. Vur ayağınla vur. Hop. Topu getir, topu olmadı mı? Bir daha deneyelim. Hadi bir daha, hadi bir daha. Hadi koy buraya topu, koy, koy buraya. Koy buraya, koy buraya, koy buraya. Dön. Dön topu vur. Vur. Gol! Girdi arkadaşlar. Bir daha, bir daha, bir daha. Çıkaramadım mı? Ben alayım, ben alayım, ben alayım. Hadi vur gel. Vur, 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 vur. Oh. Vur, vur, bir daha vur. Gol! Bir daha vur, vur, bir daha. Getir, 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 getir. Bir daha koy. Vur. Ops, tamam girmedi. Bir daha deniyoruz. Gel, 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 bir daha gel, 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 gel. Vur. Gol! Şimdi ben atıyorum. Ben de attım. Al, al, al. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Musab futbol oynuyor, ben de basketbol. At at at, buraya ayağına vur, buraya ayağına. Oraya girmez, o çok büyük, ayağına vur. Vur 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 vur. Gol! Musab gol attı arkadaşlar. Hop. Hemen hemen bunu atalım atalım atalım. Oh, au, atamadı. Hemen hemen. Attın mı? Al. Topu al, koş Musab, Musab koş. Koş. Top koltuğun arkasına kaçtı arkadaşlar. Getir mavi topu, mavi topu getir. Getir, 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 getir. Bakın arkadaşlar. Bir, iki, üç. Hop Musab. Top dışarı. Dışarıya girmiş olalım. At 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 at. Koy yere, yere koy. Hayır, yerden atalım. Futbol oynayalım. Koy yere. Koy yere, kaleye at. Yere koy. Koy yere. Koy yere. Vur. Gol!